Tüm insanların bazen maskelerin arkasına saklandığını ve olmadıkları bir şeymiş gibi davranmaya çalıştıklarını kabul etmelisiniz. Bu, insan zihniyetine sahip olmasalar da başka nedenlerden dolayı hayvanlar için de geçerlidir. Çeşitli böcekler, memeliler ve kuşlar daha etkili bir şekilde avlanmak veya avcılardan saklanmak için kamuflaj kullanır. Bugünkü videomuzda göreceğiniz gibi bazen taklit etme becerileri gerçekten harika. Bu arada henüz yapmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Sahte yılan. Deneyimli bir biyolog değilseniz hangisinin gerçek yılan olduğunu neredeyse kesinlikle bilemezsiniz. Sonuçta tamamen aynı görünüyorlar, değil mi? Size bir ipucu vereceğiz. Sürüngenlerden birinin vücuduna daha yakından bakın. Gördünüz mü? Boyu çok kısa ama kafa gerçekmiş gibi görünüyor. O zaman farklı nasıl anlayabiliriz? Resimlerden birindeki canlının sürüngenlerle hiçbir ilgisi yok. Tropikal bir yırtıcı kılığına giren bu hayvan aslında Hemeroplanus triptolemus türünden bir tırtıl. Orta ve Latin Amerika, Costa Rica, Meksika, Kolombiya, Arjantin ve diğer ülkelerde yaşıyor. Larva formunda bu yaratık vücudunun ön kısımlarını genişleterek pulları ve vahşi gözleri olan kana susamış bir yılan kılığına girebilir. Elbette tırtılın aslında herhangi bir dişi veya zehri yoktur. Ancak böyle bir kamuflaj insanlar dahil düşmanlarını korkutmak için oldukça yeterli. Bu tırtılların olgunlaştıkça eninde sonunda kamuflaj zırhlarını kaybederek büyük bir güveye düşmesi şaşırtıcıdır. Büyüyünce diğer güve türlerinden pek bir farkları kalmaz. Odanızda birçok kez böyle bir güve görmüş olmalısınız. Genellikle güvelerle birbirimizi görmekten pek memnun olmayız. Kanatlardaki gözler. Amerika kıtasının tropikal ve subtropikal ormanlarında Caligo adında olağan dışı renkleriyle düşmanlarını korkutan çok sıra dışı bir kelebek bulabilirsiniz. Kanatlarındaki koyu sarı halkaları yırtıcılar baykuş gözü sanar. Bu yüzden çoğu zaman bu yaratığı rahatsız etmemeyi tercih ederler. Antheraea polyphemus türünün bir başka kelebeği de benzer bir kamuflaja sahiptir. Baykuş gözlerine benzeyen benekli kocaman tüylü kanatları onu sadece zeki bir kuş değil, aynı zamanda tehlikeli bir tarantula gibi gösterir. Bildiğiniz gibi o örümceğe bulaşmamak gerekir. Çoğu zaman yırtıcılar bu kelebeğin devasa kanatlarını görünce bunu tamamen zararsız bir yaratık olduğunu anlayamadan geçip giderler. Göze çarpmayan dal. Şimdi size bir başka sorumuz var. Bakalım bu resimlerden hangisinin gerçek ağaç, hangisinin bir kamuflaj dehası olduğunu anlayabilecek misiniz? Gerçi anlasanız bile bu casusun kim olduğunu asla tahmin edemezsiniz. Burada gördüğünüz şey başka bir kılık değiştirme ustası. Kuzey Avrupa'da yaşayan bir Falera, Bucephala, namı diğer ay lekeli kelebek. Bu yaratık dinlendiği sıralarda canlı görünmüyor bile. Canı istediğinde yuvarlanır ve birkaç dakika içinde sıradan bir huş ağacı dalına dönüşür. Yanlışlıkla rahatsız etmedikçe yapraklar ve diğer dallar arasında onu fark etmek imkansızdır. Ay lekeli kelebek muhtemelen canını tehlikeye atmadan sakin bir şekilde dinlenmek bu kadar hilekar bir kılık değiştirmeye ihtiyaç duyar. Kılık değiştirdiğinde yırtıcılar onu hiçbir şekilde göremez.
Taklit şampiyonu. Haydi yine ne kadar dikkatli olduğunuzu kontrol edelim. Hangi resimdeki gerçek bir orkidedir? Düşünmek için birkaç saniyeniz var. Yanlış tahmin ettiyseniz endişelenmeyin. Yalnız değilsiniz. Dünyanın en dikkat çekici oyunculuk yeteneğine sahip olan böcek bu sonuçta. Bu tabii ki minik bir peygamber devesi. Ona istediğiniz gizli görevi verebilirsiniz. Çünkü en özenli avcı bile bu yetenekli casusu açığa çıkaramayacaktır. Dahası peygamber devesi genellikle bir yırtıcı gibi davranarak kertenkelelere, yılanlara, kemirgenlere ve hatta kendisinden çok daha büyük kuşlara saldırır. Kamuflajın yanı sıra peygamber devesi ayrıca yüz seksen derece dönebilen bir kafaya ve keskin sivri uçlu güçlü ön bacaklara sahiptir. Ancak cephaneliğindeki en önemli silah elbette dış çevreyi taklit etme konusundaki kusursuz beceridir. Böcek özel rengi sayesinde birçok yaprak ve çiçek türüyle birleşebilir ve daha inandırıcı görünmek için rüzgarda sallanışlarını taklit edebilir. Yere düşseler de görünmez kalmayı başarır. Gerekirse birkaç gün içinde vücutları tüm toprak tonlarıyla yanık siyah kadar eşleşebilir. Bu noktada biraz açıklama yapmalıyız. Çoğu zaman peygamber develeri bukalemunlar gibi renklerini ve şekillerini tamamen değiştiremezler. Böceğin kılık değiştirme şekli türden türe değişir ve yaşam alanlarına bağlıdır. Örneğin bazıları hayatları boyunca bir orkide çiçeğine benzerken diğerleri göze çarpmayan bir dikene benzer. Sadece karaktere girmeleri ve sabırla avlarını beklemeleri gerekiyor. Phyllocrania Afrika'nın sıcak ülkelerinde yaşar ve bu yüzden sıradan bir kuru yaprak gibi görünür. Ortamı kurak bir iklime sahip olduğu için böyle bir görünüşe bürünür. Ancak bölgenin nemi aniden yükselir ve sıcaklık düşerse peygamber devesi geçici olarak yeşerir. Doğa mucizelerle dolu. Sinsi sinekler. Burada sahte olanla gerçek arı arasındaki tek bir farkı söyleyebilir misiniz? Mümkün değil. Bunu ancak böcek sizi ısırırsa anlayabilirsiniz. Aslında fotoğraflardan bir tanesindeki sıradan bir sinek tırtıl yılan gibi davranabiliyorsa, güveler ağaç dalı gibi görünebiliyorsa neden sıradan bir sinek de zehirli bir yırtıcıya dönüşmesin ki? Bu yaratığa çiçek sineği denir ve tıpkı bir arı veya eşek arısı gibi görünür. Ama tüm bunlar düşmanı sindirmek için yapılan bir hiledir. Çünkü aslında bu böceğin iğnesi bile yok. Bununla birlikte sinekler arıları o kadar ustaca taklit etmeyi başarırlar ki bazen gerçek arıların kovanlarına bile nüfuz eder ve orada topluluğun tam teşekküllü bir sakin olarak yaşarlar. James Bond bile böyle casusluk becerilerine hayran kalır. Avcı, suikastçı sinekler benzer bir yaşam tarzını benimsemiş başka bir böcek türüdür. Ancak zararsız çiçek sineklerinin aksine son derece zehirli tükürükleri vardır. Yani böyle bir yaratığın ısırığı yaban arıları kadar güçlüdür.
Avcı sinekler onlar gibi davranmasını bilseler de yaban arısı değildir. Kendilerini tehlikeli avcılardan korumak için sadece taklit etmekle kalmazlar. Sıklıkla taklit ettikleri arılara saldırırlar. Avcı sineklerin dişileri arıların yuvalarına girip oraya yumurta bırakabilir. Yuvaların gerçek sakinleri elbette şüpheli bir şey fark etmezler. Sahtekar larvalar nihayet yumurtadan çıkmaya ve aktif olarak büyümeye başladığında ise çok kötü bir şey olur. Ana besin kaynağı olarak arı larvalarını kullanırlar. Doğa işte böyle zalim olabiliyor bazen. Karınca taklidi. Bu böceğe daha yakından bakın. Size bir şey hatırlatıyor mu? Doğru. Burada gördüğünüz şey bir böcek değil. Bu, karıncaları taklit edebilen ve aynı zamanda ailesinin en iyi yanından biri olan güçlü atlayışlarıyla saldırabilen Maymareça adlı özel bir sıçrayan örümcek türüdür. Taklit ettiği türe bağlı olarak rengi siyahtan sarıya değişir. Bu nedenle yalnızca deneyimli bir böcek bilimci böylesine yetenekli bir sahtekarı ifşa edebilir. Bu arada bu tür örümceklerin akrabaları gibi sekiz uzuvları vardır. Karıncalar gibi altı uzuvları yoktur. Ancak bu onları hiç ele vermez. Çünkü ön bacaklarını nasıl karınca antenlerini gibi hareket ettireceklerini bilirler. Yani özetle doğada hiçbir yaratığa güven olmaz. Deniz kamuflajı. Muhtemelen sıradan deniz atlarının neye benzediğini biliyorsunuzdur. Minyatür, sevimli ve parlak renkli, tatlı yaratıklar. Ancak Pigme deniz atı isimli bu deniz canlıları türü yalnızca yetmişlerin sonlarında keşfedildi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu aldatıcı hayvan deniz tabanını keşfeden bilim adamlarından saklanmakta çok başarılıydı. Yaratık sadece iki santim boyutundadır ve renkleri parlak kırmızıdan donuk griye kadar değişebilir. Her şey deniz atının yaşadığı mercana ve kuyruğuyla ona yapışmasına bağlı. Bu hayvan mercanlarla kaynaşmayı çok iyi başarır. Böylece onu özel cihazlar olmadan tespit etmek genellikle imkansızdır. Bu mercana bakıp minyatür deniz atının tam olarak nerede saklandığını anlamaya çalışın. Yaşayan bitki. Peki bu kim? İster inanın ister inanmayın, bu başka bir deniz atı. Sadece bu, önceki türlerden farklı olarak kendisini mercan olarak değil, yosun olarak gizler. Yapraklı deniz ejderi tüm türleri gibi çok yavaş yüzüyor. Çünkü yüzgeçleri yüzmek için tasarlanmamış. Bu yüzden yırtıcılar tarafından yakalanmamak için sadece sıra dışı görünüme güvenebilir. Yapraklı deniz ejderleri yalnızca Avustralya kıtasının kıyısında yaşar. Ancak nüfusları hızla azalmaktadır. Öncelikle yapraklı deniz ejderhaları az önce bahsettiğimiz deniz atları gibi kuyruklarıyla yosunu nasıl yakalayacaklarını bilmiyorlar. Yani küçük bir fırtına sırasında bile kıyıya vurup ölebilirler. İkincisi, koruma görevi görmesi beklenen sıra dışı görünümleri kaçak avcıların ve dalgıçların da ilgisini çekiyor. Talihsiz deniz atları satılmak ya da bir koleksiyoncu tarafından saklanmak üzere öldürülüyor. Bunu duyduktan sonra kimin daha acımasız olduğunu söylemek bile zor. İnsanlar mı yoksa bugünün videosundaki yırtıcılar mı? Kanatlı aktris.
Bayağı boyun buran isimli kuş ilk bakışta sıradan bir kuşa benziyor. Ancak bir tehlike olduğunu sezerse onu tanımlayabilirsiniz. Bu taklit ustası aceleyle uçup gitmek, kanatlarını çırpmak veya kulak delici bir çığlık atmak yerine farklı bir yaklaşım seçer. Tuhaf bir şekilde boynunu döndürmeye ve hatta biraz tıslamaya başlar. Tıpkı bir yılan gibi. Bir kuşla bir sürüngen arasındaki farkı algılamak çok zor olmasa da genellikle bu tuhaf davranış yırtıcıyı biraz korkutmak ve onu uzaklaştırmak için yeterlidir. Sinsi çiçekler. Bazı böceklerin pek çok farklı bitkiyi taklit edebildiğini zaten görmüştük. Ancak bunun tersinin de doğru olduğu ortaya çıktı. Bazı orkide çiçekleri belirli türlerin dişi arılarına çok benzer. Erkekler buna kolayca aşık olurlar ve farkına varmadan çiçekten çiçeğe polen yayarlar. En şaşırtıcı şey orkidelerin inandırıcı olmak için gerçek bir arının kokusunu taklit eden özel bir feromon karışımı yaymalarıdır.